Mozart'ın Kayıp Mezarını Buldum. İşte şu gördüğünüz ağaçlık alanın içinde. Daha doğrusu ben onu bulmadım. O beni buldu. Oturduğum yerin hemen bitişiğindeymiş. Şimdilerde bu mezarlık halk tarafından park olarak kullanılıyor. Bakın burada da dikiş makinesinin mucidi yatıyormuş, Joseph abimiz. İşte oturduğum bina da hemen şurada. Bina buradan görünüyor ama binadan mezarlık görünmüyor. İşte geldik. Şimdi öyle işkembe-i kübradan sallamadan konuyu açıklığa kavuşturup noktayı koyalım. Hemen burada mezarın ne olduğunu, nereden geldiğini, nasıl olduğunu hepsini yazmışlar zaten. Şöyle bilgileri sizinle de paylaşayım. Ekran görüntüsü alırsınız. Şimdi burada yazan şu. Mozart 1791 yılında öldüğünde kesin olarak bu bölgeye, bu mezarlığa gömülmüş. 35 yaşında ölmüş. Orhan Veli gibi genç yaşta ayrılmış aramızdan. Fakat mezarın tam olarak hangi noktada olduğu bilinmiyor. Yani bunu temsili olarak koymuşlar yine de buraya. Belki de yürüdüğünüz bu yolun üstünde bile olabilir. O dönemde Viyana'nın mezarlık alanları kısıtlıymış. Bu nedenle daha bir ölü toprağa karışmadan çıkartılıp yerine yenisi konuluyormuş. Bu nedenle şehri kötü bir koku kaplıyormuş. Bu ve benzer nedenlerden dolayı dönemin imparatoru 2. Joseph bir karar alıyor. Fermanı veriyor. Yeni mezarlıklar yapılak. Bu kararda şehrin dışına doğru yeni mezarlıklar yapılacak ve bunlar gösterişten uzak sıradan mezarlıklar olacak. Tabi o dönemde şehrin dışında kalan bu yer, bölge St. Marx, şimdi içlerinde kalıyor tabi. Sıradan mezarlık derken işte böyle taşlar, mermerler, heykeller değil. Onun yerine tahtadan bir haç işareti saplanacak. Üzerine de ismi yazılacak. İşte tahtanın üzerine yazılan yazı ne kadar kalıcı olur? Burada kaybolup gitmiş. Sosyal medyada bu ve benzeri konularda o kadar çok asparagas ve yanlış bilgiler dolaşıyor ki bu en azından bu konuda sizinle doğrusunu paylaşmak istedim. Tarihte cehalet çoğu zaman toplumsal yapılar ve iktidarlar tarafından bilinçli olarak beslenmiştir. Antik çağda bu bilginin seçkinler arasında tutulmasıyla, Orta çağda dogmalarla kuşatılmış düşünceyle, modern dönemde ise bilgi bolluğu içinde yanlış bilgilere yönlendirilerek ve manipülasyonla karşımıza çıkar.